Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, kaldığımız yerden devam ediyoruz izhar derslerimize. 9. dersimize geldik. Harfi cerler, bir isimde amil olan harfi cerler konumuzda tüm hızımızla devam ediyoruz. Evet, biraz ibarenin dışında daha detaylı şerhlerden de bu kısımda giriş yaptık. Neden? Çünkü harfi cerler Arapçada, güncel Arapçada ve metin okuma Arapçasında çok aktif ve çokça kullanılan harfler olduğundan dolayı bu alana vakıfiyet önemli. Yani her ibarede, her metin okumada harfi cerler ve gördüğümüz manaları ile ilgili kesinlikle karşımıza bir şey çıkacağı için sadece ibaredeki manaları ile yetinmeyerek biraz daha normalde hani ibarenin dışına çok çıkmıyor idik. Burada çıkmış olduk değerli izleyenler. 7 başlıkta konuyu göreceğiz dedik ama bu 7 başlık gerçekten ana başlık. Yani ara başlıkları var bu konuların. İmam Birgivi mantığıyla gene 7 başlık diyoruz. Ne demek yani? Konuları birbiriyle bağlayarak. Harfi cerlerde 7 başlık var. 1 manaları, 2 müteallak, 3 mahalli irab. Bunları ezberlemeliyiz. Müteallak, kın hasfi, harfi cerin hasfi, hasfi ilsal. Aynı manadaki iki harfi cerin bir fiille alakalanması. Bunların inşallah şu an başladık. En son bitirdiğimizde bunların ne kadar basit olduğunu şöyle geriye bakınca hep beraber görmüş olacağız. Birinci konumuz harfi cerlerin manaları. Ba harfi ceriyle ilgili en son dersimizde 8 mana kullanılabiliyor ama 16'ya kadar çıkıyor demiştik değerli izleyenler. Daha fazla da çıkabilir. Harfi cerlerimiz neydi? Ba, min, ila, an, ala, lam, fi, kef, hatta, rubbe, vavul kasem, ta'ul kasem, haşa, müz, münzu, hala, ada, levla, key, lealle. Bunları ezberlemiş olmamız lazım. Gene tekrardan söylüyoruz. Bizler geçen 8. dersimiz itibariyle ba harfi cerinin 8 manasını gördük. Şimdi değerli izleyenler min harfi cerinin anlamlarına geleceğiz. Burada da 7 tane farklı anlam beraber görmüş olacağız. 14-15'e kadar daha fazla zikreden de var olmakla beraber biz en çok kullanılan 7 manasını göreceğiz. İptida, teb'iz, tebyin, sebebiyet, zayit, bedel, fasıl. Şimdi bunların hepsi bize yabancı geliyor ama hepsini tek tek gördükten sonra Elhamdülillah kafamızda bir şeyler oluşmuş olacak. Min harfi cerinin asıl manası değerli izleyenler, en çok kullanılan manası iptida manasıdır. İptidaül gaye, zaman ve mekandan başlangıç anlamındadır. Zaman ve mekanda başlangıcı ifade eder. Örnek, haraçtu çıktım ben çıktım. Minel beyti evden çıktım. Den, dan, Türkçedeki den, dan, şu den, dan ekini min harfi ceri Arapçada katar. Öncelikle bakacağımız yer amilliği nerede? Bakın min kendisinden sonra gelen kelimeyi cer etmiş. Bunu hiç kaçırmayacağız. Asıl buradan girişi yaptık zaten. Anlamı da bakın, haraçtu çıktım ev. İki kelime var. Ben çıktım bir de ev. Ben çıktım ev. Bu ikisini yan yana getirip bir cümle kullanamazsınız. İşte bağlaç dediğimiz aradaki o görevi gören harfi cerlerden bir tanesi de bu. Evden çıktım. Bakın haraçtu bil beyti eve çıktım gibi bir anlam olabilir. Yani harfi cer değişince cümlenin anlamı değişiyor. Haraçtu minel beyti evden çıktım. Den dan manasını katan burada iptida, nereden çıktığını, çıkmanın nereden başladığını, zaman ve mekanda başlangıcı ifade eder min harfi ceri. En fazla kullanılan manalarından bir tanesidir. Teb'iz manası ifade eder. Baziyet yani bazı, bir kısmı. Baziyet bir bütünden bir parça, bir kısmı bazısı demek. Bu anlamı ifade eder. Hemen ayet-i kerimeden örneğimiz gelsin. Estaizu billah. Ve minen nasi men yekulu amennâ billah. Ve minen nasi, insanlardan bazıları, bazıları hepsi değil. Bakın bazıları manası nereden çıktı? İşte minden çıktı. Minen nasi, bakın bir kere amilliği min ne yapmış? Nas kelimesinin sonunu cer etmiş. Minen nasi, insanlardan, bakın bir de bazısı ekliyorum. Men, öyle kimseler ki yekulu diyorlar ki amennâ billah, biz Allah'a iman ettik diyorlar. Ve bil yevmil ahiri, ahiret gününe iman ettik diyorlar ama ve mâ hum bimü'minin, onlar inanmış değiller diyor ayet-i kerime değerli izleyenler. İnsanlardan bazıları, bu bazı manası nereden geldi? Min harfi ceri bu manaya gelir. İnsanların hepsi gerçekten biz iman ettik deyip inanmıyor mu? Hayır. İman ettik deyip bunu kalben gerçekten, ki imanın olmazsa olmaz bir parçası ehl-i sünnete göre, dil ile söylemek yetmez. Kalb ile mu'tekit bir şekilde inanarak bunu söyleyenler elbette var. Hakiki Müslümanlar var. Dolayısıyla bakın cümlenin akışı da zaten bunun tamamını, insanların tamamını kastettiği anlamını çıkarmak da mümkün değil. Burada baziyet, kural şudur. Aslında bazı minin yerine bazı getireceksiniz. Bazı Arapçadaki bazı, bazı nas ibaresini getireceksiniz. Böyle olduğunda cümle sahih oluyorsa o min bazı manasındadır. Teb'iz dediğimiz baziyet, bir bütünden bir parça anlamına gelir. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Minen nas, insanlardan bazıları. Bakın dan manası kattığı gibi bazıları manası da katmış oldu. Teb'iz bu Arapçada karşımıza çok çıkabilir.
Nereden anlayacağız? Bazı kelimesini getireceğiz cümleye. Eğer anlam sahih oluyorsa orada teb'iz manası vardır. Tebyin manası çok kullanılır değerli izleyenler. Kendisinden önceki kelimenin türünü belirtmek için kullanılır. Hani fasih bir Türkçe'de şöyledir ki o, yani den dan anlamlarından ne demek? Örneğimiz gelsin hemen. Estaizu billah ayet-i kerimede. Fectenibu erricse minel evthan. Manaya hemen gelelim. Öyleyse fe, öyleyse ictenibu ne yapın? Uzak durun. Erricse neyden? Pislikten. Pislikten uzak durun. Peki pislik dediğin yani böyle bildiğin pislik mi? Affedersiniz, necaset dediğimiz şeyler mi? Minel evthan açıklamak için gelir. Bakın kendisinden önce kelimenin türünü, ne anlatmak istediğini. Pislikten uzak, uzak durun yani minel evthani putlardan uzak durun. Buradaki kastı somut pislik değil. Bu putlar manevi pislikten bahsediyor yani. Min bakın ne yaptı? Gerideki ricis pislik kelimesini açıkladı. Burada nasıl çevirdik? Öyleyse pislikten yani putlardan uzak durun veya pislikten ki o pislik nedir? Putlardır şeklinde açıklanır cümleye, Türkçe'ye böyle çevrilir. Bu da gerideki kelimeyi açıklar. Min tebyin için gelebilir. Yani kendisinden önceki kelimenin hangi türden olduğunu açıklamış olur. Evet, sebebiyet için kullanılır. Sebebiyet ne demek? Sebepli gerekçe bildirir. Dolayı, nedeniyle anlamları ya Türkçe'ye böyle çevrilir. Ayet-i kerimede estaizu billah ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah. İnsanların kalplerinin taşlaştığından bahseden ayet-i kerimede ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً. İnsanların kalpleri taşlaştı ama öyle taşlar var ki taşlar insanların kalbi gibi değil. Taşlar daha yumuşak. İşte öyle taşlar var ki arasından ırmaklar akıyor. Öyle taşlar var ki onları saymaya başlayınca ve inne minha öyle taşlar var ki lema yehbitu min haşyetillah. Bazı taşlar da vardır ki ve inne minha o taşlardan bazıları vardır ki bakın oradaki min şu ilk min baziyet manasında minha'daki min. Lema yehbitu min haşyetillah bizim konumuz olan sebebiyet manasındaki min öyle taşlar var ki yehbitu ne yapıyorlar? Düşüyorlar o taşlar min haşyetillah. Neden dolayı düşüyorlar? Yuvarlanıyorlar. Allah korkusundan dolayı. Gerekçe. Taşların yuvarlanma gerekçesi ne? Allah korkusu. Yani öyle taşlar var ki Allah korkusundan yuvarlanır. Öyle taşlar var ki içinden ırmaklar akar. Ama bazı insanların kalpleri var ki taş kat katı kesilmiştir. Taş bile onun yanında taşlığını tabiri caizse yitiriyor. Çünkü taş çatlıyor yeri geldiğinde ama bazı kalpler imana karşı hiçbir şekilde belirti vermeden kapkatı kesiliyorlar. Ayet-i kerime bunu anlatıyor. Buradaki minin manası ne? Sebebiyet. Burada taşların düşme gerekçesi ne? Min haşyetillah. Allah korkusundan. Den dan manası var ama dolayı yani gerekçe ifade ediyor. Amilliği nerede? Bakın min harfi ceri gelmiş. Kendisinden sonra gelen isim soyu kelimenin sonunu cer etmiş. Evet. Değerli izleyenler devam ediyoruz. Minin 7 manasından beşincisi.
Zait olan min, min de ba gibi zait olabilir. Zait neydi? Cümleyi pekiştirmek için anlama bir şey katmasa da vurgu, tonaj manası katıyor. Arapçada böyle bir kullanım var. Buna mini istigrakiye de deniyor değerli izleyenler. Çünkü hükmün umumiliğini, bir hükmün genelleştiğini ve tekit manası olduğunu ifade eder. Hemen Estağfirullah ayet-i kerimede hel tera min futur. Hiçbir bozukluk görebiliyor musun? Hel tera görebiliyor musun min futur? Hiçbir bozukluk. Bozukluktan demiyoruz bakın. Zait harflerin sırrı neydi? Orada harfi cere mana vermiyorsunuz. Dendan manası vermiyorsunuz. Bunun gelme gerekçesi sadece gerçekten hiçbir bozukluk, hiç ama hiçbir bozukluk görebiliyor musun şu kainatta? Hani gözünü çevir bir daha bak. Gözün yorulacak, sana gene dönecek. Mülk suresinde anlatılan ifadede. Hel tera min futur. Tekrar tekrar kusur aramak için baksan bile kainatın yaratılışında milyonlarca yıl işleyen sistemde bir kez aksama olmuş mu? İnsanın yaptığı teknolojiler sonsuzluk diye bir şey yok. Hepsinin bir vaadi var. Bakıma ihtiyacı var. Arabanın bakıma ihtiyacı var. Ama kainat yaratıldığı günden beri hiç sistemi bir gün, güneş bir gün arıza yapmış mı yani? Ay Allah-u Teala bunu söylüyor. Ay bir gün arıza yapmış mı? Kainat, sistem, kainat dediğimiz olay bir gün arıza vermiş mi? Allah-u Teala'nın kurduğu sistemde hiç bozukluk görebiliyor musun? İşte bu vurguyu, manadaki o tekidi ne ifade ediyor aslında değerli izleyenler? Buradaki min nasıl ifade ediyor? Çünkü Arapçada harfi cer bu min, ba harfi cerinde de vardı. Anlamsız bir şekilde cümleye gelince aslında cümlenin vurgusunu arttırır. Mini istigrakiyedir bu. Umumilik, yani hiçbir bozukluk, yani bir bozukluk değil, hiçbir bozukluk görebiliyor musun manasını cümleye katar. Ama dendan manası yoktur, zaittir. Bunu nereden anlarız? Mini cümleden çıkarın. Çıkardığınızda eğer dendan manası cümleyi bozmuyorsa demek ki oradaki min fazladır. Bununla ilgili gene ileride bununla ilgili zait harflerle ilgili bir konu açacağız inşallah. Nereden anlayacağız zait olduğunu? Mesela buradaki hel bunun zait olduğuna bir işarettir. Bunları görmüş olacağız inşallah daha da detaylı bir şekilde. Evet, altıncı manamız bedel manasına gelebilir. Yerine anlamına gelir. Gene bir ayet-i kerimeden estaizu billah. Eradîtum bil hayâtid dünya minel âhire. Femâ metâ'ul hayâtid dünya fil âhireti illâ kalil. Minimiz burada hemen ahiret kelimesinin sonunu gördüğümüz gibi cer etmiş. Yoksa ahiretten vazgeçip de dünya hayatıyla yetinmeye razı mı oldunuz? Aradîtum, razı mı oldunuz bil hayati dünya, dünya hayatına, minel ahireti, ahiretten vazgeçip onun yerine bedel olarak tercih ederek, yani bu vurguyu yapıyor. Bedel yerine vurgusunu yapıyor. Dünya hayatından, ahiret hayatından vazgeçip dünya hayatına razı mı oldunuz? Halbuki fema meta'ul hayati dünya fil ahireti illa kalil. Dünya hayatının sağladığı fayda ahirettekine göre pek azdır. Yanlış yapıyorsunuz demiş oluyor ayet-i kerime. Buradaki min bedel manasında, bir şeyi bir şeyin mukabiline kullanmak manasındadır değerli izleyenler. Yedinci manamız fasıl, bir şeyi bir şeyden ayırmak. Birbirine zıt iki isimden ikincisinin başında bulunur.
Bu mini fasliye. Vallahu ya'lemul müfside minel muslih. Yani iki tane zıt kelime peş peşe gelir, birbirinden zıt, siyah beyaz gibi. Bu min o ikisini birbirinden ayırır. Hemen mana verelim ayet-i kerimeye. Allah azze ve celle, vallahu Allah azze ve celle. Bakın Allah'a yemin olsun ki demedik. Niye? Öyle olsaydı vallahi olurdu, cer ederdi. Bu vavul kasam olsaydı vallahi olurdu. Bizim harfi cer olan vav olsa, vallahi olsa Allah'a yemin olsun ki demekti. Vallahu'daki vav harfi cer değildir dolayısıyla cereden değil. Başka bir harfi cer, harf, onu göreceğiz. Allah azze ve celle ya'lemu bilir, el müfside kimi? Müfsit yani bozanı bilir. Kimden? Minel muslihi, düzeltenden bozanı ayırıp bilir. Ayırıp yani düzelteni de bozanı da bilir. Birbirinden ayırmayı bilir. Fasıl iki zıttı birbirinden ayırmak için kullanılır. Min harfi cerinin göreceğimiz son anlamı değerli izleyenler. Böylece 7 anlam min harfi cerinde gördük. Bu 14'e kadar çıkabilir. Bunlar aktif olarak özellikle iptida, tebi'iz, tebi'in, sebebiyet bunlar çok aktif kullanılır. Zaidin kullanım kuralları var. Bedel ve fasıl da karşımıza çıkabilir. Evet, ibarede sadece iptida manasını almış olacak. Geri kalanını eklemiş olduk. Harfi cerler 20 taneydi. Ba'yı yaptık 8 manada. Mini 7 manada yaptık. İla harfi cerine geldik değerli izleyenler. İla'da gittikçe anlamlar düşüyor. 3 anlama düşmüş oldu. İntiha, sonuç, intihayül gaye, inde anlamında ve musabeha anlamında olabilir değerli izleyenler. Hemen başlayalım. İbaredeki anlamı intiha anlamında, intihaül gaye, bitiş noktası, bitiş yeri, bitiş zamanı. E, A, Y, Ya ekleri katar isimle fiile. Zehebtu, gittim. Nereye? İlel medreseti, medrese ye. Bakın ye. Bitiş, gittiğiniz yerin son noktasını ifade ediyorsunuz. Bu zaman da olabilir, mekan da olabilir. E, A, Y, Ya ekleri katar anlama. Bu intihaül gaye gittiğiniz yerin son noktasını ifade etmiş olur. Okula, medreseye gittim örneğindeki ila harfi cerinin anlamı intihadır. Inde anlamında olabilir. Kur'an-ı Kerim'de kullanımı olduğu için bilmemiz gerektiğini düşünerek özellikle aldık buraya. İnde yanında, katında demektir. Katında, yanında. Hemen Yusuf suresinden gene bir örnek. Hazreti Yusuf'a Züleyha validemiz bütün kadınların huzurunda teklifini yineleyince, olmazsa hapise atılacağını, ceza alacağını söyleyince Hazreti Yusuf'un kullandığı ve her gencimizin, hepimize yani ufuk olabilecek Hazreti Yusuf'u hani iffet deyince akla gelen, iffet deyince Yusuf, Hazreti Yusuf akla geliyorsa, hani zindandan sultanlığa deyince Hazreti Yusuf akla geliyorsa, şuradaki duruşu, şu ayet-i kerimedeki duruşu, Rabbi, ey Rabbim, es-sicnu, hapis dedikleri o şey, ehabbu ileyye, benim katımda, bana göre, yani katımda bana göre çok daha sevimlidir.
Daha iyidir. Mimma neyden? Yed'ûneni ileyh. Beni davet ettikleri zina teklifi yapılıyor kendisine Hazreti Yusuf'a. Bu yaptıkları tekliften çok daha sevimlidir zindanlarda çürümek. Hapis, onların beni davet ettiği, sana isyan olarak davet ettiği şeyden çok daha sevimlidir diyerek teklifi reddettiği ifadede geçen Hazreti Yusuf'un ahabbu ileyye, ila harfi ceri var, ileyye mütekellim yasına bitişmiş, ila harfi ceri ileyye olmuş. İla ve ya mütekellim yasına bitişince ileyye şeklinde oluyor. Tabii ki irab lafzı olmuyor dolayısıyla değerli izleyenler, takdiriye gitmiş oluyor irab. Onları görmüştük geride. Daha ileride izharın sonunda daha detaylıca göreceğiz. İleyye. Dolayısıyla buradaki ila harfi ceri bana göre katımda, benim katımda demektir. Bakın benim katımda bunların benden istediklerinden daha iyidir. Ahabbu daha sevimlidir. İleyye benim katımda, inde manasında, yanımda, yanımda, katımda demektir. Bana göre demektir yani de tabiri caizse. Burada ila inde anlamında kullanılmıştır. Başka bir ayet-i kerimede de musabaha manası, yani musabaha beraber, ma'a, beraber manası var bunda. Estaizu billah, ayet-i kerimede yetimlerin malını cahiliye döneminde orantısızca kullanıp kendi malına katarak yiyenlere hitaben, özelde onlara hitaben, genelde hepimize hitaben ayet-i kerimede buyuruyor ki Cenab-ı Hak Estaizu billah ve la te'kulû, yemeyin, emvâlehum, o yetimlerin mallarını, ila emvâlikum, kendi mallarınızla beraber. Kendi mallarınızla beraber. İla bakın burada ne manasında oldu? Ma'a. Nereden anlayacağız hangi manada olduğunu? Inde'yi koyacağız. Ma'yı koyacağız. Bir de zaten kendi manası intiha var. Hepsini deneyeceğiz. Buraya ma'a koyunca bakın onların kendi mallarınızla beraber yetimlerin mallarını da kendi malınız gibi yemeyin. Ayet-i kerimenin ifade ettiği mana bu. Burada ila ma'a anlamında, beraber anlamında olmuş oluyor. Amilliği nerede bakın? Emval kelimesinin sonunu cer etmiş. Evet, intiha, inde ve musabeha ma'a manalarına geldiğini ilanında görmüş olduk. Harf-i cerlerimiz bamin ila 3 tanesini bitirmiş olduk. Bunlar en çok kullanılanlar. Tabii ki daha hızlandıracağız süreci. Ama burada bilinmesi gereken manalar Kur'an'da da kullanıldığı için özellikle ba'da 8, işte minde 7, ilada da 3 manayı ibarenin dışında olsa da görmüş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde, 10. dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, 3 harfi cerimizin manasını böylece görmüş olduk. Geriye 17 tane harfi cerimiz kaldı. İnşallah 10. dersimizde kaldığımız yerden an harfi cerinden devam etmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.